Herkese yeniden merhabalar dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Videolarım biraz gecikti, farkındayım. Biliyorsunuz büyük bir felaket yaşandı ülkemizde. Ben de bu felaketin ortasındaydım. Taşınma işleriyle uğraştım. Taşınmam uzun sürdü. Biliyorsunuz yalnız değilim. Birçok cana annelik ediyorum. Onlar ve ben güvendeyiz çok şükür. Artık tekrardan yayınlarımız başlamıştır. Bugün fincanımı İkizler ve Yükselen İkizler Burcu dostlarımın niyetine kapattım. Nisan 2023 kahve falı bakımınızı gerçekleştireceğiz ama her zaman olduğu gibi falınıza geçmeden hemen önce melek destemden ve evrensel enerji destemden sizlerin niyetine kartlar seçeceğim. İlk olarak her zaman olduğu gibi melek destemle başlamak istiyorum. Nisan 2023 İkizler Burcu niyetine melekler neyi bilmeni istiyorlar diyorum ve hemen niyetime şöyle destemden bir kart seçiyorum. Bir tane de Nisan ayına özel evrensel enerji destemden kart seçmek istiyorum. İkizler Burcu, evren sana ne söylemek ister diyelim. Hemen şöyle kartlarımı karıştırıp seçeceğim. Evet. Hazırsanız ilk olarak meleklerin size gönderdiği mesaja bir bakalım ve hemen akabinde falınızı yorumlamaya geçelim. Meleklerden size gelen mesaj Tanrı kutusu kartı oluyor sevgili dostlarım. Bırakmanı ve ilahinin sana yardım etmesine olanak vermenin yolu olarak üzüntüleri, kaygıları veya arzuları Tanrı kutusu denen özel bir kabın içine koyacağım bir kağıda yaz demiş melekler sana. Tabii ki bu şifa kartımız aslında burada bize bir ritüel veriyor. Ama burada tam olarak size şundan bahsetmek istiyor kartım. Artık hayatında olumsuz olarak neyi bırakmak istiyorsan bu senle de alakalı olabilir. Çevrende bırakmak istediğin kişiler ya da artık yolunu değiştirmek istediğin, hayatında şekil vermek istediğin ve olumsuz bulduğun her şeyi bir kenara bırak diyor. Tabii ki burada kendine mistik bir kutu hazırlayıp artık hayatımda olmayacak dediğin şeyleri yazarak bu kutunun içine atıp ve o kutuyu hiç açmamak üzere toprağa gömebilirsin diye bir ritüeli de var ama sizler de artık içinizde neye bırakmanız gerektiğine karar vermeniz gereken bir dönemde olduğunuzu bildiriyor melekler burada sizlere. Evrensel enerji destemden niyetinize gelen kart da psikolojik zorluk, ruhsal olarak yaralı hissetmek, yara aldığı yerden edindiği tecrübeyle başkalarına yardım etmek mesajı oluyor sevgili dostum. Bu şu demek oluyor ki psikolojik olarak zor bir dönemden geçilmiş.
Tabii ki yaralı bir yönünüzün olduğu da aşikar burada ama bu ay Nisan ayında kendi psikolojik zorluğunuzu çeken birine yardım edeceğinizi söylüyor evren size. Belki o kişiye yardım ettiğiniz zaman sizin de psikolojik olarak motivasyonunuz yükselebilir. Sizin de psikolojiniz düzebilir. Belki ben bunu başaramadım ama karşımdaki kişiye başarabildim diyebilirsiniz. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Ve hemen şöyle falınıza geçmek istiyorum. En güzel dileklerimle ikizler ve yükselen ikizler niyetiyle neyse halin çıksın falında diyelim. Bakalım telvelerin sana ne söylemek istiyor? Hemen dilersen sen de şöyle fincanına bir göz gezdir. Ve tabii ki ben de senin için yorumlama aşamasına geçeceğim. Evet. Bakalım fincanında neler var senin için sevgili dostum. Aslında şöyle baktığım zaman enerjisi yüksek bir fincan. Ama yine burada psikolojik olarak mücadelelerin, yani böyle içten içe kendi içinde çatıştığın konuların olduğunu söylemek mümkün. İçindeki sıkıntı bile iki parçaya ayrılmış olarak görünüyor. Sanki böyle bir şeylere yetişemediğini, kendine yetiştiremediğini hissediyorsun ama Nisan ayında enerjin yükselecek. Bu durum böyle devam etmeyecek. Arada kaldığın konularda bir tarafa geçeceksin olarak görünüyor. Evet. Bakın sevgili dostlarım, şurada şöyle farklı bir türden kapı var ve bu kapıdan geçmek üzeresiniz olarak görünüyor. Belki de şu anda bu kapıdan geçtiniz. Belki de Nisan ayında bu kapıdan geçeceksiniz diyebilirim. Burada bahsettiğim bu kapı aslında hayatınızdaki yeni yollarınızın kapısı olarak görünüyor. Bu arkadaşlık ilişkileri, ikili ilişkiler ve çevreniz içinde ya da çevrenizdeki herhangi birileri içerisinde görünen kapı olabilir. Yani şunu demek istiyorum tam olarak toparlamam gerekirse. Birileriyle yol ayrımınız var. Çevrenizdeki bazı kişileri temizliyorsunuz. Artık ne istediğinize bu dönemde, bu ayda daha net karar veriyorsunuz. Bazı bitişler, yeni başlangıçlara açılan bir kapı var burada. Tabii ki bu iş hayatıyla da ilgili olabilir, ikili ilişkilerle de alakalı olabilir ama bu sefer bir şeyleri artık daha emin, daha kararlı bir şekilde hayatınıza katıyorsunuz diyebilirim.
Şöyle bir bakalım ve şurada sevgili dostlarım iki tane böyle yolunuz çıkmış. Açıkçası bu yollar böyle uzun mesafeli yollar olarak geliyor bana. Nisan ayının sonlarına doğru özellikle şehir dışı ya da yurt dışı seyahati gerçekleştirebilirsiniz. Hani bu böyle iş ya da iş için değil de ya da bir akraba ziyareti gibi değil de sanki böyle tatil amaçlı yapılacak olan bir yol gibi görünüyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyeyim. Ama bu yollarınız çok aydınlık, çok açık ve mutlulukla döneceğiniz yollar olarak da görünüyor. Ve bu yolların bir tanesinin sonunda iki ayrı fırsat var elinize geçecek olan. Ne olduğunu tam olarak bilemediğim ama size iyi gelecek iki ayrı fırsat olarak görünüyor. Çevrenizde çok fazla gereksiz insanlar var. Çok fazla fısıltı yayan insanlar var. Siz o yola gideceğiniz zaman dahi engeller çıkarmaya çalışan, sürekli olur olmadık yerde sizi eleştiren insanlar var. Bu kişilerin artık belki de hayatınızdan çıkma vakti ya da artık net tavrınızı görme vakti gelmiş olarak görünüyor. Aşırı şekilde nedenini bilmediğim bir konuda dedikodu dönüyor. Bu dedikodunun bir tanesi de size gelecek olan bir kısmetle alakalı olarak görünüyor. Bakın burada böyle balık ayağı çıkmış ve iki kişi o kısmeti eleştiriyor olarak görünüyor ve kişilerden birinin de küçük bir çocuğunun olduğunu söylemek mümkün. Evet. Buraya baktığım zaman sevgili dostlarım burada böyle küçük küçük güllerin olduğu gözüme çarpıyor. Açıkçası burada gördüğüm görüntü, siz sanki bu gülleri korumak ister gibi görünüyorsunuz. Bu görüntü aslında bana emek verdiğiniz, hayatınızda amaç edindiğiniz bir konudan bahsediyor burada gördüğüm bu görüntü. Bu güller aslında sizin emeğiniz, hiçbir şekilde zarar gelmesini istemiyorsunuz. Belki buna zarar getirmeye çalışan kişiler var çevrenizde. Ama bu sefer böyle çember gibi bir kalkan oluşturmuşsunuz. Kim ne yaparsa yapsın bu dönemde emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bu maddi anlamda da olabilir, eğitim anlamında da olabilir ya da iş hayatında verilen emek de olabilir ama hani böyle bu ay emeklerin, hasatların toplandığı ay olacak sizler için diyebilirim. Ve yine burada iki kişi böyle, biri sizsiniz muhtemelen, biri de yanınızdaki bir diğer kişi olarak görünüyor. Bir şeylere şaşkınlık yaşıyor olarak görünüyorsunuz. Bu daha çok bana hayatınızın hızla değişiminin şaşırtıcılığı olarak görünüyor. Nisan ayından sonra özellikle iyi anlamda hayatınızda değişiklikler olacak. Nisan ayının 3'ü 5'i önemli günler olacak sizler için.
O günlere dikkat çekiyorum. Nisan ayının 3'ü 5'i hak savaşlarında galip gelebilirsiniz. Maddi anlamda güçlenebilirsiniz. Gayet temiz, aydınlık üçler olarak görünüyor. Resmi işi olan sevgili İkizler Burcu dostlarım varsa resmi işlerinde de bir hızlanma söz konusu olarak görünüyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Özellikle bekar olan İkizler Burcu dostlarım varsa iş hayatı yüzünden partnerleriyle tartışma yaşayabilir. Çok yoğun çalışan İkizler Burcu dostlarım varsa ya da partneriniz çok yoğun çalışıyorsa bu yüzden hayatınızda ufak tefek tartışmalar çıkabilir. Eğer bekar bir İkizler Burcu dostumsan hayatına biri girebilir ve iş hayatı yüzünden senin ya da onun iş hayatı yüzünden hayatına girecek olan bu kişiyle fikir ayrılığına düşebilirsin ama fazla sıkıntılı bir şey de değil, aşılmayacak sorunlar da değil diyebilirim. Evet, bir dostunuzdan alacağınız bir yardımınız da söz konusu. Yani bu ay hem siz birilerine yardım ediyorsunuz hem de birileri size yardım ediyor olarak görünüyor. Hayır olsun diyorum ve şöyle tabağınıza da hemen bakmak istiyorum. Evet. Dilerseniz sizler de şöyle bir fincanınızı, pardon tabağınızı inceleyin. İlk olarak şöyle büyükçe valizle hanenize gelen bir erkek olduğunu görüyorum. Bu uzun süre sanki hanenize gelecek olan bir misafirden bahsediyor ya da şehir dışında yaşayan. Videoma küçük bir ara vermek zorunda kalmıştım. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Yanılmıyorsam şurada gördüğüm görüntüden sizlere bahsediyordum. Burada elinde valizle hanenize gelecek olan orta boylu bir erkekten bahsediyorum. Nisan ayında böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yine burada ay ve yıldız çıkmış. Bu kişi resmi işlerini halletmeye de geliyor olarak görünebilir. Belki yurt dışından size gelecek olan birileri de olabilir diyorum sevgili dostlarım. Şöyle aslında hane içerisine baktığım zaman arasında böyle kuşak farkı olan birilerinin çatışması gözüme çarpıyor. Bu özellikle hanede yaşça büyük kişilerle yaşayan kişiler için, yaşayan İkizler Burcu dostlarım için de görünebilir. Burada arasında kuşak farkı olan kişiyle yaşanacak olan bir münakaşadan bahsediyor film tabağınız sizlere. Burada biraz sabırlı olmakta, biraz alttan almakta sizlerin hayrına olacaktır.
Evet, adında ya da soyadında A harfi geçen birinden de bir bebek müjdesi alabilirsiniz diyorum. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun. Bugünlük benden bu kadardı. Falımızın ve kartımızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.